Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Gspace Survivor oynayacağız arkadaşlar birlikte. Ee, oyunu, oyunu biliyorsunuzdur belki arkadaşlar, yine de anlatayım. İlk oyundan başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Ben hazırım. Evet arkadaşlar, şimdi buraya gireyim. Evet, her şeyi anlatacağım arkadaşlar. Oyun şöyle arkadaşlar, şimdi bu yerle kapıları bir kapıları güçlendirip buralara şeyler koyuyoruz arkadaşlar. Silahlar koyuyoruz. Huggy Wuggy ya da başka karakterler kapımızı kırmadan önce, yani şu dört dakika bitene kadar burayı e, ölmemiz gerek arkadaşlar. Oyun bu oyun böyle arkadaşlar. Ha, bunu buraya koyayım. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Evet, şu an arkadaşlar şey yapıyor. Bizi vuruyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar. Şunu şuraya bir tane koyalım. Bu ne zaman canı gidecek ya? Evet arkadaşlar, biraz güçlendirelim. Evet arkadaşlar, güçlendi. Evet arkadaşlar, alarm da koydum. Arkadaşlar e, evet arkadaşlar, şuradan bakalım neler alabiliriz. Patron hızını yirmi az azaltarak bir kapıya hmm. Burası tam peton olduğunu tam olarak biliyorum. İyiymiş arkadaşlar, bunu alacağım. Daha uzuna götürebiliyormuş arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, şu önemli B T S B T S arkadaşlar. <clears throat> Evet, şu an makinesi.
Bir daha gerçekten uzatıyormuş. Bir daha yapalım arkadaşlar. Gerçekten güzelmiş. Ne zaman götüreceğini biliyor. Zaten. Şimdi biraz yükseltelim. Evet arkadaşlar, bu öldü. Şimdi arkadaşlar bakalım başka ne alabiliriz. Oo, herkes ölüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunun her an ölmesi gerek. Bayağı güçlendi çünkü arkadaşlar. Bayağı yükseltelim. Ne kadar uzun götürürse o kadar iyi. yüzde yirmi arttırdığı için arkadaşlar. Bu kadar daha götüremez arkadaşlar. <clears throat> Oo, burada güçleniyormuş arkadaşlar bu. Arkadaşlar öbür videodan Brawl Stars mı çekeyim ya da yeni bir oyun mu çekeyim arkadaşlar, yorumlara yazın. Hiç yazmıyorsunuz yorumlara arkadaşlar, yazın. Evet arkadaşlar, biz kazandık. Evet arkadaşlar, kazandık. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz.